Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle çok uzun bir aradan sonra Lucky Block Skywars'tayız efendim.
Hey!
Bayağıdır gelmiyordu. Şimdi canlar hemen şunları kıralım. Aa, direkt farklı farklı bloklar.
Allah. Lan!
Ne oldu oğlum? Hop, ne oluyor ya? Bir sakin durun.
Oğlum ben ben biz ben ben bizim herife zehir attım.
Niye öyle bir şey yaptı peki? Aa, öldü.
Can.
Bizim adam patlayarak öldü.
Ana.
<gasps> Oğlum öyle gelinir mi ya?
Ee, ne oluyor oğlum?
Blaze, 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 Blaze. Blaze çıktı. Blaze spawn oldu. Blaze spawn oldu. Yakıyor beni. Yakıyor beni.
Bu acıyı derinde hissettim bu arada. Sana vurayım, hasar vereyim.
Su yok mu oğlum? Hayır hayır, öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Ee, sıcak patates. Aa, sıcak patates var. Fır Fırlatırsam patlar.
O neydi? O neydi gı? Oha bu ne? Food Lucky.
Kır bakalım ne çıktı? Buz. Güzel. Yusuf Emir. Bak ben hemen şöyle. Ben balla gidiyorum. Evet. Bir şey diyeyim, ben buradan zıplayamam.
Bal gibisin, ben buz gibiyim.
Tamam. Hemen kıralım. Bu ne oğlum? Aha, bir şey düşüyor.
Bu ne? Lav. Ay, lav ve buzun uçması mı yoksa? Bu ne lan?
Ateş kılıcı geldi. Ateş kılıcı.
Look up. Yukarı bak. Allah!
Oo. Bir şey diyeyim mi? Az daha ilerlesem kafama düşüyordu.
Nereden ateş kılıcı geldi? O mavi salyeden mi?
Ha, elmas kılıcı geldi.
Bana şimdi bunları kötü attım.
Uç bakayım sen şöyle. Aa, çok kötü aşağı düştü.
Kötü attım. Hocam onu biraz fazla kötü.
Şöyle yakabilir miyiz?
Vallahi yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Vallahi yanıyorum. Lava düştüm.
Hop hop. <laughs>
Lava düştüm, yanıyorum.
Vallahi su yok Yusuf Emir ya. Su olsa canımı yedi.
Silverfish, Silverfish, Iron Fish, Iron Fish gider misiniz? Yardım et!
Dur dur dur. Hop. Demir bir tane, çok güzel.
Ne yapıyor ya?
Çekici T N T koydum. Bak şimdi. Güm. <laughs> Alır mıyız da alsak?
Daldım bile.
Oo, Yusuf Emir stratejik oynadı. Yusuf Emir.
Elmas kılıcı var.
Yusuf Emir çok stratejik oynadı. Yusuf Emir çok stratejik oynadı ama öldü galiba.
Elmas kılıcı varmış.
Deme be.
Çok korktum oğlum, öyle böyle değil.
Aha, bu ne? Frostpad. <laughs> He? Ne yapıyorsun be abi?
O neydi lan?
He? Aynen. Aynen. Oy! <laughs> Yusuf Emir böyle koyarım. Güzel. Canlar hemen şu aşağıda bir tane şey var. T N T sabahtan beri patlayacak. O T N T niye yürüyor?
Bilmiyorum.
<laughs> O T N T niye yürüyor? Neyse. Çok da sorgulama. Elmas kılıç. Benim kılıç kaç vuruyor? altı. Elmas kılıç yedi. He, oğlum ben de elmas kılıçmışım desene ya.
Ya ama o çok kötü oldu ya. Bende bir de hiçbir şey yok ki. Adam bir anda elmas kılıç çıkardı, vurdu.
Olsun, Ender Pearl var. Yerim. Bedava.
O benden vay be, benim Ender Pearl'leri aldı.
İşte bununla şu an maçın...
Herkes yalnız. Herkes bir şey ha. Herkes tek.
Canlara ben hemen herkesi saplayıp geçeceğim inşallah. Dur bakayım.
Biri bu arada aşağıda duruyor.
Onu alırım. Onu bir şekilde alırım. Gel bakayım. Hop, ateş hemen efekti. Evet, kolay öldü bu. Bu fazla kolay öldü. Bu ne oğlum? Moba asası.
Diğeri yerin altında bu arada. Yani A F K. Yok değil.
A F K mı?
Fuck. A değil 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 değil. Elmas kılıcı var değil.
Mob Wand ne? Aha.
Galiba yaratık çıkarıyor.
Evet, çıkarıyor. Bana dalıyor mu? Yok. Şimdi canlar ben direkt adamı gördüm mü?
Şurada ha, gördün zaten. Elmas kılıcı var herifin.
Hmm.
Yenebilir bu arada seni ha, iyi oynarsa.
Ya gözünü seveyim.
Haydari Allah, ne oluyor lan?
Arkandayım. <laughs> Bayağı iyi oynadı bu arada.
Bu bu ne? Bu neydi?
<laughs> Bayağı iyi oynadı.
Bu ne? Ya sen de farklı takımda olayım yeter be.
<laughs> Öyle bir lüksün yok yalnız, o kadar.
İstemiyorum ya. Başka bir takımda olsaydı sana, sana Allah bu ne oğlum?
O kadar da değil, o kadar da değil.
Shulker ne alaka sen ya?
Ender Pearl. Çökerim kiminse helal etsin. Aha, bir şey geliyor.
Shulker'a yardım eder misiniz?
Hayır. Bu ne? Godex mi? Patlayacak bu. Tamam.
Cadı git Allah. Cadı uçuyor, cadı uçuyor, yardım lazım.
Cadı. Cadı. Bizim de bir sınırımız var cadı. Cadı. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Çok garip olaylar oluyor. Oğlum bu ne?
Ne oluyor oğlum?
Bu ne lan?
Şu an ne oluyor?
Helikopter Enderman var base'de.
Helikopter mi?
<laughs> Vallahi dümdüz helikopter gibi dönüyordu. Şimdi Gadex kaç vuruyor?
Ay elmas kılıç. Bende elmas balta var bu arada istersen.
Aa, bu arda arda canlar kill almak için kullan. Adam geliyor bu arada size doğru. Dikkatli olun. Hadi. Ne gel? Bu kadar. Ejder nefes asası.
Görüşürüz. Allah beni niye yaktın? Beni niye yaktın?
Emin olamadım takım arkadaşım olup. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bir şey biri atıyor.
Ya hadi bas. Harbiden bir bir şey ok atıyor ama.
Evet, çiftlik oluştu. Kazma malzemeler gereksiz.
Şunlara bir baskın. Oğlum ne yapıyor tepedeki? Tepe, tepeye bak.
Tepedeki eşek attı az önce. Yani ha, oku var onun.
Gel buraya. Gel buraya aslan. Gel gel.
Onun oku var. Bir dakika.
Oğlum.
Çok kötü yere attım canlar. Şöyle. Aha. Öyle millete T N T atarsan aşağı uçarsın. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor ya? Bize sürekli başarım geliyor.
Yani ben sapladım az önce. Abi kişi kaldı. Nerede o?
Ya zombi git. Zombi git.
Nerede o? Sonuncu. Kompas falan gelmedi mi?
Arkamızda. Oğlum herifin zırhı falan var ha.
Bir şey değil mi? Tek atarız.
Ayık ol, ayık, ayık olmak lazım.
Çok rahat tek atarız.
Ana.
Bak şimdi iyi bak.
Slime asası geldi. Bak şimdi iyi izle.
Hop bu kadar. Bitti. Aynen. Aynen aynen aynen.
E kanki. Ay biz suçluyuz aynen.
<laughs> Sapladık yalnız. Lucky Block skinlerim varmış benim. Bunları kullanabilirim. Akvaryum varmış bende. Aa, eskiden bende YouTuber tag'i vardı.
Ah lan.
Buradan benim tag'i Buradan benim tag'imi aldılar.
Eskiden.
Oğlum videosunu çekmek sonucu niye alsın? <laughs> Almasınlar. Alsınlar yani mantık.
Bana, bana verebilirler o şeyi.
Hop hemen şu kardan adam. Hiçbir işime yaramayacak. Ne bu? Çiftlik.
İlginç, ilginç bir bak, ilginç bir soru işareti var hocam.
Oğlum bak dördüncü kez çiftlik çıkıyor. Başkan öyle her şeyi avuçlama. Bu ne? Stone Sword Sharpness üç. Elmas kılıç kadar vuruyor Yusuf Emir. Vallahi çok iyi. Oğlum onu niye atıyorsunuz aşağı?
Zırh alırız, zırh severiz, zırh bayılırız.
Oğlum benim itemlerimi çalıyorlar. Öleceğim bu arada.
Ay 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 ay. Tamam.
Oğlum lan toprak adam her şeyimi çalma. Sen o arbaleti bana tutturabileceğini düşünüyorum.
Baba, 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 baba ortada.
Aynen tutursun tutursun. <laughs>
Baba orta ke, şov ke.
Gittin mi ortaya?
Vallahi git.
Ne ara gittin? Dur ben de geliyorum.
Öldürdüm birini.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geliyorum. Arkandan bir kişi daha geliyor galiba senin.
Onu bunu bilmem, anlamam.
Frosty kim lan? He, kardan adamım.
Allah kolay gelsin.
Oğlum öldüm, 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 öldüm. Öldüm. Öyle bir vurdu ki. Adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş.
Geliyorlar, vallahi geliyorlar.
Öldü. Enderman'i ve yıldırım asası varmış.
Git oradan, git, git, gel, git.
Ne oluyor oğlum?
Girişi kapadım.
Hop. Hemen Blaze çubuğu. Bekle geliyorum, bekle. Tamam bu öldü.
Buna yardım etmen lazım.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Yıldırım asası işe yaramadı. Hop öldü.
Arka, ar, arka, arkam değilim, tamam.
Hemen kar toplarını falan alalım canlar burada. Benim karnım acıktı, yemek yemem lazım. Bir daha şurada.
Al sana bir şey atayım. Gel gel. Gel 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 gel.
Bekle bekle, şunu öldüreyim. Şunu öldüreyim bekle. Aynen. Aynen. Sen asayla beni öldürürsün zaten. Aşağı düştü o.
Aman herif.
Oy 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 oy. <laughs> Bir tane vursaydım be.
Al şunu, al şunu.
Ver bakalım ne verdin. Oo, Swapper ne bu? Başka bir oyuncuyla yerini değiştir. Garip olaylar.
Ben yapayım, yapayım, ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım. Bak adamı görmem lazım.
Ne işi? Yok hiçbir iş.
Adama atmam lazım. Adama atmam.
Elmas kılıç. Al.
Ya oğlum. Benim var.
Ok var mı ok? Gel Hüseyin, bende ok, patlayıcı ok var.
Al. Al. Al attım şu attım buraya.
Neredesin oğlum? Dur geldim.
Diğeri, diğeri nerede ya? Diğer herif nerede? Herif nerede? Herif nerede? Aa, şu.
Yalnız bayağı bir değişmiş be. Eskiden bu kadar garip değildi bu.
Dur da dur da bunda dur.
Dur geliyorum. Neredesin?
Oğlum üç canı var la zaten. E vura, ha, bu.
Oğlum o bizden. <laughs> Oğlum o bizim adam.
Ben de diyorum niye iş? Tam burada.
Hüseyin iyi bak. Bak şimdi bak. İyi bak. iyi bak. Şöyle. Ama bak öyle atarsan tutmaz ki. Şöyle atacaksın. Bir böyle korkacak.
Ee, korktu zaten, attım. Oğlum, oğlum bu herif buraya mı geliyor?
Ben Ender Pearl attım.
Öldürdüm.
Oha!
Oha! Oğlum adam ya tepede mi?
Adam okçulukla aldı.
Buraya, buraya şey geldi, havadan T N T geldi. Adam yukarı mı çıktı acaba?
Yukarıda olabilir mi? İçeride gözüküyor şu an.
Buz asam geldi benim. Nerede? Oğlum buz asam yok. Ana.
Adam tepede bu arada.
Değil mi? İşte ben onu diyorum. Tepeye çıkmış herif.
Ya Ender Pearl'ümüz varsa direkt oraya gideriz bu arada anında. Bu ne? Shotgun Bow. Hiçbir işime yaramayacak at. Bu ne? Evet.
Herif tepedeyse ben yukarı çıkıyorum ya. Bu herifle uğraşamam ben.
Bu neymiş? Moves up your next available ground. Bir dakika şaka. Ben de tepedeyim şu an. Evet bir tane özellik. Adam burada şu an. Ama hiçbir şey...
Burada derken yukarıda mı? Nerede?
Burada burada. Ama kazma lazım, kıramıyorum hiçbir şeyi.
İşte ondan bende de yok. Bak en tepeye çıktım ha.
<gasps> Yüksekten düşerek öldü.
Evet. Herif nerede? Herif nerede? Bana bunu.
Söyleyeceğim bu arada bulabilirsem.
Bakamıyorum ölülere.
Ee, direkt onun lokasyonunu göstermiyor.
Oğlum bir kişi kaldım. La tek kişi kaldım.
Yok bu arada, yok. Adam yok.
Ya nasıl yok?
Vallahi yok.
Saklandım mı bir yere herif? Şuraya at.
Adam yok oğlum. Pusula yanlış kişiyi gösteriyor.
Bekle. Ne demek yok? Nasıl yok?
<laughs> Oğlum vallahi yok bak. Game modda gibi etrafta geziyorum. Adamın cesedi bile yok.
Sağ çaprazım diyor oyun bana.
Şu an kimse yok biliyor musun? Bütün borulara falan da bakıyorum bir yanda.
Ya saklanıyor büyük ihtimal herif.
Ama saklanacağı bir yer yok.
Burada mı acaba ya?
Buldum.
Nerede?
Yusuf Emir ta en tepede. O binanın üstü var ya.
Ben oraya çık.
Bak. <laughs> Evet orada orada orada.
Şurada değil mi? Oğlum ben oraya çıktım, yoktu herif.
Orada. Bekliyor orada. T N T asa falan var mı?
Yok. Bekle hocam.
Benim cesedimde vardı.
Senle mi uğraşacağım? Buradan yukarı çıkarız. Er
Evin içinde öldüm ben. Evin içinde bak direkt yerde experience var.
Tamam bekle ya. Ne uğraşacağım? E, erkek gibi yukarı çıkıp öldürürüm onu. Bekle. Baba geliyor şimdi.
Yusuf Emir ölecek canlı. Elinde bir şey tutuyor. <laughs> Oho tuttu. Tutmadı. Tutmaz o. Çok köşeye saklandı. Vuramayacağın köşeye saklandı.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Yapıya, yapı yapmaya mı başladık ya?
Fortnite mi oynuyoruz birader? <laughs> Onu vuramazsın oradan. Benim T N T okum olmadan vuramazsın. <laughs> Adamın gözünün önünden geçiyor şu an.
Frozen varmış. Frozen yapalım.
Yol yap öyle.
O kadar ekipmanım yok.
Hayır, elindeki asa yok muydu senin?
Gelmedi ki o ya. Ya bu oyuna bak lan, zevk mi alıyor şu an ya? Atsanıza şunu ya. Vallahi atılması lazım şu an bu herifin ha.
Yusuf Emir sana tavsiyem aşağı in. Benim o cesedi al. Oradan e, T N T okunu al.
Allah Allah ya. Öyle yapacağım. Kafayı yiyeceğim ya. Ben buradan nere nere nereye atlayacağım ki ben?
Ama kazan bak. Kazan. Buna kazandırtma. Şu altta toprak yol yapmış. Onu kıra kıra in.
Bunu da çıkartmıyor ki, kafayı sıyıracağım ha.
<laughs> Vurdun.
Evet.
Aa kend dondu.
Dondu sadece ya. Nerede toprak yol ya? Hop!
Oo işte al.
Şuradan atlarsam ölür müyüm? Bence ölmem.
yirmi blok yükten yüksek ölü, ölürsün. <laughs> Ya canlar bu ne ya?
Harbiden iğrenç ya. Nerede bu? yedi vuruyor. Senin kılıç sekiz vuruyormuş. Aldım bunu, aldım bunu aldım.
T N T okunu al. T N T okunu.
Tamam aldım.
Tamam artık oraya ata ata öldürsün onu.
Ne yap? Ne yap? Önce bir blok blok bir şey alayım ya. Harbiden ya. Rezillik ya. Şu an bu adamın yerine utanıyorum ya.
Canlar bu herife kazandırtmayacağız. Biz kafaya koyduk bu arada.
Hani zevk mi alıyorsunuz bundan ya? Zevk mi alıyoruz sanıyorsunuz ya?
Adam bence zevk alıyor. Hayır.
Yani hayatında başka önemli bir şey olması lazım şu an şurada beklemek dışında ya.
Yani gerçekten biraz çıkın sosyalleşin ya.
Çık çık çık. <laughs> Hüseyin gitti ciddi ciddi geri döndü. Heh, at T N T okunu.
E dayı ne yapacaksın şimdi?
<laughs>
Bence o A F K.
Mal gibi kaldı. Ay devam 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 devam. Altını patlat. Şu alttakileri patlat önce. Sen alttakileri patlat. O kalsın.
Allah tamam öyle yaptım.
Hadi vur.
E oğlum Allah için böyle bir dilenme olamaz. Kafayı sıyıracağım ya.
Heh, sandstone ise o çok çabuk kırılıyor. O çok çabuk kırılıyor sandstone.
Öyle artık bak kafayı yiyeceğim.
Hadi. Hadi.
Kafayı yedirttin bana be adam.
Hadi. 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 Hadi.
Kafayı sıyıracağım artık.
Aha. Aha. Hüseyin öldür sonu. At onu ok. Ok atıp dur. Ok atıp dur orada. Hasar yemiyor mu orada?
Ee, ay, acı çektireceğim ki ona. Ya kafayı sıyıracağım.
<laughs>
Şu on dakikadır bunu yapıyoruz ya.
Of ya.
İşte bu. Sapladım geçtim lan sana. Ha ne oldu?
Adamı deli eder.
Ne oldu?
Manyak herif ya.
Kafayı sıyırdım burada ya.